Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine Beşiktaş'ımızın transfer gündeminden bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce beni sizlerle, sizleri benimle tanıştıran geçtiğimiz Eyüp maçında hakemlere atıfta bulunduğum video şikayet sebebiyle kaldırıldı. Lakin bu böyle olmaz. Benim adım Pençe ve ben Beşiktaş'ın en büyük neferlerinden biri olacağım bu yolda ve siz beni susturamayacaksınız. Şimdi videomuza geçelim. Hadi başlayalım. Daha önce de bahsettiğimiz gibi bir Rıdvan Yılmaz konusu vardı. Beşiktaş'ımız Rıdvan Yılmaz ile üç artı bir yıllık sözleşme imzaladığını açıkladı. Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'ımızda otuz üç numaralı formaya giyecek. Gelelim diğer haberimize. Lukas Klostermann. Beşiktaş'ımızın stoper adaylarından birisi. Leipzig oyuncunun kiralık ayrılışına sıcak bakıyor ve kulübümüz birçok konuda kendisiyle anlaşmaya vardı. Emrecan Terzi T F F birinci Lig ekibi Serik Spor'a transfer oldu. Emrecan Terzi Serik Belediyespor'da bin iki yüz dakika süre alamazsa Beşiktaş kiralama bedeli alacak. Hellas Verona El Musrati'yi satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Görüşmeler olumlu ilerliyor. Diğer haberimiz, Beşiktaş'ımız Woodfield'e üç artı bir yıllık sözleşme teklif etti. Bir diğer haberimiz, Beşiktaş'ımız Djaló için de üç milyon euro teklif etti. Kulüp arasındaki görüşmeler devam ediyor. Gelelim diğer haberimize. Beşiktaş'ımız Napoli, Fulham ve West Ham Raheem Sterling ile ilgileniyor. Bu kulüpler arasında oyuncuya en yoğun ilgiyi gösteren taraf Beşiktaş. Beşiktaş'ımız önümüzdeki günlerde Londra'ya bir heyet gönderecek. Chelsea ise Sterling için yaklaşık yirmi beş milyon euro talep ediyor. Sercan Dikmen'in haberine göre Beşiktaş'ımız forvet bölgesinde Deniz Gül dışında bir transfer daha yapabilir. Birinci santrafor Tammy Abraham, ikinci transfer yabancı genç bir isim, üçüncü santrafor Deniz Gül. Laurienté olayına gelelim. Laurienté'nin bonservisi için yapılan görüşmelerde Beşiktaş ile Sassuolo arasında yaklaşık üç dört milyon euroluk fark var. Sassuolo istediği fiyattan taviz vermiyor. Beşiktaş'ımız da şimdilik teklifini yükseltmek istemiyor. Beşiktaş'ımız aynı zamanda West Ham'ın sol beki Emerson Palmer için teklif yaptı. Diğer bir transfer haberimizde arkadaşlar Tayfur Bingöl. Kocaeli Spor Beşiktaş'ımızdan Tayfur Bingöl'ü bonservisiyle transfer etti. Kendisine başarılar diliyoruz. Hull City Teknik Direktöründen bir açıklama geldi. Dedi ki Amir Hacı Ahmetoviç'i kadromuza katmak istiyoruz. Şu an kulübünde dördüncü veya beşinci opsiyon konumunda. O da bize gelmek istiyor. Hem altı hem sekiz numara gibi oynayabiliyor. Türkiye Ligi'nde ciddi bir tecrübeye sahip. Anlaşmayı sağlayabilmek için çalışacağız. Şimdilik bu kadar Büyük Beşiktaş ailesi. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.